Şu anda dünyanın bir yerinde ormanın derinliklerinden süzülen dar bir nehir kıvrılar çizerek yoluna devam ediyor. Ağaçların gövdeleri suya doğru eğilmiş, rüzgar yaprakları usulca titretiyor. Yüzeyde hafif bir akıntı, arada bir suya düşen bir dal parçası, uzaktan gelen kuş sesleri var. İlk bakışta her şey sakin görünüyor. Oysa suyun altında ve kıyının hemen gerisinde görünmeyen bir şantiye çoktan çalışmaya başlamış durumda. Nehrin kaderini değiştiren bu küçük mühendisler, doğanın mimarları olan kunduzlar. Kunduz, dışarıdan bakınca kısa bacaklı, tıknaz gövdeli bir kemirgen gibi görünebilir. Ama kamerayı biraz yaklaştırdığınızda vücudunun her ayrıntısında suya ve inşa etmeye yönelik bir tasarım gizli olduğunu fark edersiniz. Ön dişleri kalın, güçlü ve keskindir. Bir ağacın gövdesine sabırla işlendiğinde demir testere gibi iz bırakır. Geniş, yassı kuyruğu hem dümen hem de destek görevi görür. Suda yüzerken yönünü ayarlamasına, karada otururken dengesini bulmasına yardım eder. Kalın ve sık tüyleri buz gibi suların içinde bile ısısını korur. Arka ayak parmaklarının arasında ince zarlar vardır. Bu zarlar sayesinde kunduz, sanki su için doğmuş bir yüzücü gibi sessizce ilerler. Onu tanıdıkça sıradan bir kemirgenden çok su kenarında yaşayan bir mimar gibi görmeye başlarsınız. Kunduzlar çoğunlukla kuzeyin serin ormanlarında, göllerin ve derelerin çevresinde yaşar. Geniş yapraklı ağaçlarla kaplı vadiler, iğne yapraklı ormanların içinden geçen akarsular onların en sevdiği sahnelerdir. En temel ihtiyaçları yan yana duran iki şeydir: su ve ağaç. Sert kışların hüküm sürdüğü bölgelerde bile varlıklarını sürdürürler. Koyu kahverengi kürkleri orman içindeki gölgelerle uyum sağlar. Gece etkin olmaları hem yırtıcılardan saklanmalarına hem de baraj inşaatlarını kimse fark etmeden yürütmelerine yardım eder. Suya atladıkları anda gövdesi ağır gibi görünen bu hayvan bir anda hafifler ve sessiz bir gölgeye dönüşür. Kunduz tam anlamıyla su kenarının mimarıdır. Otçuldur, yani beslenmesinin temeli bitkilerdir. Ağaç kabukları, genç filizler, ince dallar, su bitkileri onun sofrasını oluşturur.
Fakat bu sofraya her mevsim aynı kolaylıkla ulaşılamaz. Kışları sert geçen bölgelerde nehirler donar, kar örtüsü kalınlaşır. İşte bu yüzden kunduz yalnızca yuva yapan bir canlı değildir. Aynı zamanda yaşadığı suyu kendi lehine değiştiren bir mühendis gibi çalışır. Ağaçları keser, dalları taşır, çamuru ve taşları bir araya getirerek akarsuyun akışını yavaşlatan barajlar kurar. Barajın gerisinde su birikmeye başlar. Zamanla küçük bir göle dönüşür. Bu göl, kunduz için hem bir sığınak hem de bir kiler olur. Gecenin sakin saatlerinde nehir kenarına uzanıp kulak verdiğinizde ağaç gövdelerinden gelen hafif bir kemirme sesi duyabilirsiniz. Kunduz seçtiği ağacın etrafında dairesel bir iz bırakır, gövde inceldikçe ağaç yavaşça eğilir ve sonunda toprağa devrilir. Bu sahne doğanın sessiz ama etkileyici bir inşaat anıdır. Devrilen ağacın gövdesi daha sonra parçalara ayrılır. Uygun kalınlıktaki kısımlar barajda kullanılmak üzere suya doğru sürüklenir. Suyun yüzeyinde yüzen dallar artık nehrin değil, kunduz ailesinin malzemesidir. Bazı dallar yuva çevresine stoklanır. Kış geldiğinde bu dalların kabukları su altında bile önemli bir besin kaynağı olacaktır. Barajın kurulduğu noktada suyun sesi bile değişir. Önce dar bir akıntı, sonra gerisinde biriken ağır su kitlesi. Dallar, gövdeler ve çamur kat kat yerleştirilir. Aradaki boşluklar taşla, bitki kökleriyle doldurulur. Zaman geçtikçe bu yapı nehrin önüne uzanmış doğal bir duvar gibi görünmeye başlar. Suyun seviyesi yükselir, kıyıdaki çimenler suyla kaplanır, ağaç gövdelerinin dipleri zamanla göl kıyısına dönüşür. Kunduz yalnızca kendi güvenliğini sağlamak için çalıştığını düşünür. Oysa farkında olmadan bütün bir vadinin suyunu ve hayat ritmini değiştirir. Barajın ardında, oluşan gölün ortasında, suyun yüzeyine yakın bir yerde başka bir yapı daha yükselir. Dallar, çamur ve bitkilerle kaplı, dışarıdan bakıldığında dağınık bir yığın gibi görünen bu yapı aslında bir kunduz yuvasıdır. Yuvanın girişleri su seviyesinin altındadır. İçeri girebilmek için suyun altından yüzüp belirli bir noktaya ulaşmak gerekir. Bu sayede karada dolaşan birçok yırtıcı yuva kapısını bulamaz.
Yuvanın içinde su seviyesinin üzerinde kuru bir oda bulunur. Burası ailenin yaşadığı, yavruların büyüdüğü, kışın soğuğundan korunulan sıcak bir sığınaktır. Zeminde kuru dallar, yapraklar ve bitkiler serilidir. Bir kunduz belgeselinde bu odanın içine girdiğinizde kalabalık ama huzurlu bir aile manzarasıyla karşılaşırsınız. Kunduzlar genellikle aile grupları halinde yaşar. Aynı yuva içinde anne, baba ve yavrular bulunur. Yavrular belli bir olgunluğa gelene kadar aile dağılmaz. Her bir bireyin bu küçük topluluk içinde bir görevi vardır. Yetişkinler barajın ve yuvanın bakımını üstlenir. Yuva çevresinde yiyecek stoklar. Yavrular ilk başta yuvanın içinde hareket eder, sonra kısa süreli yüzme denemelerine çıkar. Zamanla kendilerine güvenleri artar ve daha geniş alanları keşfetmeye başlarlar. Kunduzların iletişiminde sesler, kokular ve beden dili önemli yer tutar. Kuyruklarını suya sertçe vurarak tehlike sinyali verirler. Bu ses hem aile bireylerine uyarı gönderir hem de suyun üzerinde yankılanarak olası yırtıcılara gözdağı verir. Nehrin belirli noktalarına bıraktıkları kokulu salgılar, burası benim bölgem diyen görünmez işaretler gibidir. Üreme dönemi bölgeden bölgeye değişmekle birlikte genellikle soğuk mevsimlerin sonuna doğru başlar. Kunduzlar eşleşir ve bir süre sonra yuvalarında birkaç yavru dünyaya gelir. Yavrular doğduklarında dışarıdaki sert koşullara hazır değildir. Gözleri ve kulakları tam gelişmemiştir. Bu yüzden ilk günlerini yuvanın güvenli odasında geçirirler. Anne kunduz yavrularını sütle besler, onları temiz tutar ve sıcak bir ortam sağlar. Baba kunduz ise barajın ve yuvanın duvarlarını güçlendirir, yiyecek stoklarını yeniler, dışarıdaki tehlikeleri kontrol eder. Yavrular büyüdükçe ailece suya çıkılan kısa geziler artar. Bir süre sonra genç kunduzlar hem yüzmenin hem de ağaç kesmenin inceliklerini öğrenir. Ergenliğe ulaştıklarında çoğu aile yuvasından ayrılır ve başka bir yerde kendi barajlarını ve yuvalarını kurmak için yola çıkar. Kunduzların doğadaki rolü belki de onları en özel yapan noktadır. Kurdukları barajlar ve yuvalar sadece bir ailenin evi değildir. Aynı zamanda yeni bir ekosistemin başlangıcıdır. Barajın gerisinde biriken sular, küçük bir göl veya bataklık alanı oluşturur. Bu su birikintisi su kuşları için güvenli bir yuva alanına, kurbağalar için yumurta bırakılacak ideal bir yere, su bitkileri için yeni kök salma noktasına dönüşür. Böcekler bu yeni ortamda farklı yaşam boşlukları bulur. Balıklar için saklanacak, besin arayacak yeni bölgeler oluşur. Kurak dönemlerde bile bu göl, çevredeki memeliler için hayati bir su kaynağı haline gelir. Böylece kunduz farkında olmadan birçok türün yaşamasına katkı sağlar. İnsanın gözünden bakıldığında ise tablo daha karmaşık olabilir. Tarihte bazı dönemlerde kunduz kürkü çok değerli sayılmış, bu nedenle yoğun bir avcılık baskısı oluşmuştur. Bu durum pek çok bölgede kunduz nüfusunun ciddi şekilde azalmasına yol açmıştır. Nehirlerin önünü kestikleri, tarlaları ve yolları su altında bıraktıkları için çiftçilerle ve arazi sahipleriyle çatışmalar yaşanmıştır. Bir barajın gerisinde yükselen su seviyesi, insanın kurduğu düzenle her zaman uyumlu değildir. Ancak zaman geçtikçe bilim insanları ve doğa korumacıları, kunduz barajlarının suyu yavaşlatan, taşkınları hafifleten, su kalitesini iyileştiren ve kurak dönemlerde suyu depolayan yapılar olduğunu fark etti. Bazı ülkelerde nesli azalan kunduzlar koruma altına alındı, hatta yok oldukları bölgelere yeniden yerleştirildi. Bugün birçok yerde kunduz sadece bir kemirgen değil, ekosistem mühendisi olarak da anılıyor. Yine de kunduzların geleceği tamamen güvende değil. Ormanların kesilmesi, dere yataklarının betonla kaplanması, nehirlerin insan eliyle aşırı düzenlenmesi onların yaşam alanlarını daraltıyor. İklim değişikliğiyle birlikte su rejimleri değişiyor. Kurak dönemler uzuyor. Ani yağışlar artıyor. Bütün bunlar kunduzların kurduğu hassas dengeli sistemleri zorluyor. İnsanın doğaya müdahalesi bir vadinin suyunu, toprağını ve orada yaşayan sayısız canlının kaderini etkilerken bu küçük mimarın emeği de bundan payını alıyor. Oysa doğru planlandığında insan projeleri ile doğanın kendi mühendisleri olan kunduzların çalışması birbirini tamamlayabilir.
Şimdi yeniden gecenin sessizliğine kulak verelim. Nehrin yüzeyinde ayın solgun yansıması barajın gölgesine karışıyor. Yuvanın içinde küçük bir kunduz yavrusu annesinin tüylerine sokulmuş uyumaya hazırlanıyor. Dışarıda soğuk ve bilinmezlik var. İçeride ise emekle örülmüş bir güven duygusu. Belki hiçbir zaman bu sahnenin tam ortasında olamayacağız. Yine de bilmeliyiz ki dünyanın bir yerinde bu küçük mimarlar hala nehirleri yeniden çiziyor. Hiç düşündünüz mü? Biz insanlar inşa ettiğimiz yapılarda doğanın ihtiyaçlarını ne kadar hesaba katıyoruz? Kunduz kendi yuvasını kurarken farkında olmadan kuşlara, balıklara, böceklere de yer açıyor. Biz ise çoğu zaman yalnızca kendimize bakıyoruz. Belki de gerçek mühendislik yalnızca duvarlar ve barajlar yapmak değil, hayatı çoğaltan yapılar kurmaktır. Vahşi doğanın bu sessiz mimarlarına bakarken, kunduz belgeseli izler gibi izlemekle yetinmeyip, onların verdiği mesajı da duymalıyız. Sizce doğanın mimarlarından alabileceğimiz daha kaç ders var?